Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefona V P N nasıl indirilir ve kurulur, yasaklı sitelere, yasaklı uygulamalara, engelli sitelere veya oyunlara nasıl girebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle telefonunuzdan her zamanki gibi Play Store'a giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra arama yerine bir nokta bir nokta bir yazarak aratıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada ikinci sırada bulunan bir nokta bir nokta bir artı Warp. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. on megabaytlık çok küçük bir dosya ya da on megabaytlık çok küçük bir program. Hızlı bir şekilde kurulum gerçekleştirildi. Burada aç diyorum arkadaşlar. İleri diyorum. Kabul et diyorum. V P N profilime yükle diyorum. Tamam diyorum. Bu telefonunuzda kısa yol oluşturuyor arkadaşlar. Şu sağ üst köşede. Bildirimlere izin ver diyebilirsiniz. Buradan tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi V P N aslında D N S aktif etmek istediğinizde sadece şuna basıyorsunuz ve artık telefonunuzdaki, örnek veriyorum, Roblox oynuyorsunuz, giriş yapamıyorsunuz, rahat bir şekilde girebilirsiniz. Veya yasaklı bir siteye gireceksiniz veya engelli bir uygulamayı açacaksınız. Bunu aktif ettikten sonra rahatlıkla işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki pasif hale nasıl getireceğiz? Tekrar uygulamaya geliyorum. Buradan Warp'ı kapatabilirsiniz. Yapmanız gereken tüm işlem bu kadar basit. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.